Beklemesinler. Başka bir şey yok.
Evet, burası Zeytin Dalı'nın başladığı yer. Buradan sonra artık Suriye'ye e, geçiş yapacağız. Ve yani bütün gözlemlerimizi canlı canlı aktarmaya çalışacağım size. E, burası ilk e, Zeytin Dalı Harekatı icrasından sonra geçici olarak yapılan, daha sonra şimdi de sınır kapısı statüsüne dönüştürülen ve karşıya mal geçişinde yapılabileceği çok donanımlı bir sınır kapısı ve bu bir sene içerisinde yapılmış olan bir e, kapı. O yüzden yapanların herkesin eline sağlık diyelim. Evet, Zeytin Dalı sınır kapısı. Bu yeni yapılan bir e, kapı. Özellikle Kırıkhan tarafından yapılacak olan e, ikmal için açılmış olan yeni bir kapıdan bahsediyoruz. Çok kısa sürede e, bitirilmiş. E, buraya yakın olan Reyhanlı'da e, Cilvegözü sınır kapısı var. Ama o bölgeden bu tarafa doğru geçişte zorlanılmaması adına ve lojistik anlamda sıkıntı yaratılmaması adına çok pratik bir çözümle buraya da bir sınır kapısı yapılmış. Gördüğünüz gibi en modern e, malzemelerle donatılmış. Çünkü e, gelen çıkan arabaların muhakkak kontrol edilmesi gerekiyor. Alan olarak da büyük. E, sağ taraf gördüğünüz gibi e, Amik Ovası. Hemen şu karşıda gördüğünüz evlerde Suriye'nin köyleri arkadaşlar. Zaten e, hudut geçilirken o kadar ilginç bir şekilde geçilmiş ki aşağı ve yukarı diye birbirinden ayırmış durumdalar yani. Evet arkadaşlar, şu anda Cin Deresi'nin hemen dışına çıktık. Yani e, Zeytin Dalı'ndan girmiştik. Sonra Cin Deresi'nin dışına doğru çıktık. Şu ileride gördüğünüz yer Cinderes. Ve şu hani ismini de aldığı Zeytin Dalı Harekatı'nın ismi nereden geliyor? İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi uçsuz bucaksız zeytin ağaçlarının olduğu bir yerden bahsediyoruz. Bölgede dikili e, ağaç sayısı yaklaşık on dört milyon.
Evet, yanlış duymadınız. on dört milyon dikili e, zeytin ağacı var. Hani e, hep gördüğünüz yerler vardı ya. Hani ÖSO'nun ve özel kuvvetlerin namusunun ucunda nişangahta gözüküyordu Afrin. İşte burası aslında Cinderes'ten geldiğinde de birlikler buralardan şehre doğru yaklaşmışlardı. İşte şu hakim e, tepeleri almışlardı. Etrafı e, kuşatılarak görülen yer burası. E, gördüğünüz gibi bayağı büyük bir yerleşim yerinden bahsediyoruz. Yani öyle küçük bir yer değil burası arkadaşlar. Ee, şöyle daha da yaklaştırmaya çalışıyorum ama şu alanın büyüklüğünü görüyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi çoğunlukla da yüksek katlı binalardan oluşan bir yer burası. Yine etrafı gördüğünüz gibi e, zeytinliklerle ve dağların arasında kalan bir yerleşim yeri. Evet. Afrin burası. Evet arkadaşlar, canlı yayın öncesi e, zaten bugün bir e, bombalı saldırı yapılacağı bekleniyordu. Ayın on sekizi e, P K K'nın bölgeden çıkartılması olduğu için açıkçası terör örgütü bölgede bir eylem hazırlığı içinde olduğu biliniyordu. Bölgeye birkaç yerden sızma girişimleri e, tespit edip önlendi. Biz buradayken bunlar yaşandı açıkça söyleyeyim, yani bir yaklaşık bir e, sekiz on saattir buradayız. E, ve yaklaşık on dakika önce de e, bir e, poşetin içine koyan bir E Y P e, patlatıldı ve iki tane maalesef e, vatandaş yaralandı ve hastaneye kaldırıldı. Örgüt e, burada olduğunu ispatlamaya çalışıyor ama bir kez daha söyleyelim. E, gönüllerden o kadar çıkartılmış ki bölgede yaptıkları e, o kadar artık e, insanların yüreğine kazınmış ki örgütün bir daha güç kullanarak buralara gelmesi yakın bir tarihte e, mümkün gibi gözükmüyor. Her an her şey olabilecek olan bir e, yerde ve konumda. Allah burada görev yapanlara gerçekten kolaylıklar versin. Bulunduğum yer, e, daha önce de söylemiştim, Afrin'deki bayrağın dikildiği e, valilik binası olarak kullanılan e, yer burası. E, bunun etrafında yerleşim yerleri ve insanların yaşadıkları yerler e, var. E, Yaşananlar ve diğerlerini görünce e, P K K'nın bölgede her türlü eylemi yapacağını zaten biliyoruz. Bir kez daha söyleyeyim. E, alan, arazi anlamında küçük bir yerden bahsetmiyoruz arkadaşlar. Afrin bölgesi çok küçük bir alan değil. Yaklaşık iki bin kilometre karelik bir alandan bahsediyoruz ki bu e, kırk kilometre elli kilometrelik bir hattından bahsediyoruz. Yani e, kuzey, güney kırk kilometre, batı doğu elli kilometrelik bir alan burası. E, bir tarafta H T Ş, e, bir tarafta P Y D ve ona ait unsurlar. E, bölgede Zeytindalı Harekatı'nda yapamadıklarını şimdi yapmaya çalışıyorlar. Evet, Fırat'ın e, zaman zaman söylüyoruz, Fırat'ın doğusu e, maalesef Fırat'ın e, batısıyla ilişkili.
on sekiz Mart Türk Silahlı Kuvvetleri'nin on sekiz Mart Şehitler Günü'nde Yüce Türk milletine ve Türk şehitlerimize armağanıdır.
Evet arkadaşlar, burası Afrin Harekatı'nın da bayrağın e, çekildiği yer. Yani Afrin'in alındığının işareti olarak hükümet konağı gösterilmiştir. Burası şu anda Türkiye Cumhuriyeti Hatay Valiliği tarafından İnsani Yardım Koordinasyon Merkezi olarak kullanılıyor. Eskiden de yine bir hükümet konağı olarak kullanılan bir bina. Ve buraya gelip e, Afrin'e gelen askerlerimiz bu binada, hatırlayın o görüntüyü, bu binada çekmişlerdi. Burası burası arkadaşlar. Tabii bina daha sonra e, elden geçirilmiş e, gördüğüm kadarıyla.
Şey, ben şimdi geri geri yanaşayım mı? Arkaya bak da durmayın değil mi?
Evet. Evet, o e, içeriye ilk girenler herhalde bayrağı dikmek için nasıl bir ruh haliyle girmişlerdir. Hissetmek tabii çok zor. Ama muhtemelen büyük bir gurur vardır. Bu merdivenler. İşte şu gördüğünüz merdivenlerden ilk yukarı doğru çıkmışlar.
Hani nasıl akıl edildi, buradan yapılması nasıl düşünüldü bilemiyorum. Ama çok temsili ve çok anlamlı bir yer. İşte gördüğünüz gibi aslında buradan bayrağı çekenlerin bakış açısı bu. Onların bakış açısından bakıyorsunuz. Onların gurur tablosunu bir de siz hissedin istedim. Nasıl gördüler? Bayrağı çekenler neler hissettiler? Allah hepsinden razı olsun.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin on sekiz Mart Şehitler Günü'nde Türk, Türk milletine ve yüce tüm şehitlerimize armağanıdır.
Evet arkadaşlar, ee, deminki binanın, yani o bayrağın çekildiği on sekiz Mart'taki Afrin'e girildiğindeki bayrağı çekilen yerin en tepesindeki bölümdeyim. Yani kuş bakışı biraz daha Afrin'i e, görmenizi e, istiyorum. E, şu anda gördüğünüz e, üzere. Bu kadar ufak bir yerden bahsetmiyoruz. Bazen e, Afrin'le ilgili kelime kuranlar Afrin e, küçük bir yer gibi, tam tersine sokakların arasının darlığını e, şuradan görüyorsunuz. Yani burada e, bölge halkı e, Türkiye'nin yanında yer almamış olsaydı e, Afrin Harekatı e, uzayabilirdi. Ama P K K'nın yaptıklarını bilen, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin onu kurtarmaya geldiğini bildiği için de açıkçası şu ara sokakların olduğu yerlerde dahil olmak üzere e, biliyorsunuz hiçbir direniş olmadı. Ama bunun da en önemli sebebi Türkiye'nin ister Afrin Harekatı bölgesinde ister Fırat Harekatı bölgesinde olsun bölge halkasına göstermiş olduğu yakınlıktır. Ne yapmıştı? Hiç kimseyi ayırt etmeden herkese eşit şekilde davranarak bunu başarmıştı. Evet, gördüğünüz gibi Afrin'deyiz.
Afrin'in diğer yerlerden bir farklılığı var. Evet, e, Afrin ilçesinin e, emniyetini İçişleri Bakanlığı'na bağlı polis teşkilatı e, koruyor ve onlardan sorumlu. Bölgenin yapısı da tamamen böyle. İşte yine bir tane okul görüyorsunuz. Açılmış ve faaliyete geçirilmiş. kırk üç bine yakın öğrenci şu anda Zeytindalı Harekatı bölgesinde okullarına devam ediyorlar. Tabii Zeytindalı Harekatı bölgesinde Afrin e, çok büyük e, içindeki P K K'lılar etkisiz hale getirildiği için ve halk P K K'lıların göstermiş oldukları şeyleri yapmadıkları için en az zarar gören ilçelerden bir tanesi. O nedenle de yani şehirde öyle bir yıkıntı, e, bina görme e, durumunuz yok. E, tek sorun elektrik. Onun dışındaki e, su verilmiş durumda. İdari hizmetler kurulmuş durumda. Olmayan hani ne var derseniz dediğim gibi elektrik. İşte burası da o ana caddelerden bir tanesi. Zaman zaman görmüşsünüzdür burada eylemlerin yapıldığı, e, sokak eylemlerinin yapıldığı yerler. İşte bu ana arterler ve bölümler. Aynen. Evet, gördüğünüz gibi küçük bir böyle küçük küçük çarşılar var. Yani bizim hani geçmiş yıllarda olan küçük pasajlar vardır. Böyle pasajlar. Tabii bugün biraz e, emniyet anlamında sıkıntı olduğu için e, çok insanlar çarşılara çıkmamışlar ama buralar bayağı e, canlı olduğunu söylüyorlar. Gördüğünüz gibi temiz aslında her şeyle. Yerler falan her şey tertemiz. Ve insanlar normal hayatlarına devam ediyorlar. Yani çok e, şey değil. Yani izlenimimiz, çarşıları geziyoruz, çarşılardaki duruma bakıyoruz. Herkes hayatından hayatını sürdürmeye çalışıyor. E, demin yaptığım bir röportajda şey sormuştum insanlara, ne kadarlık bir parayla e, geçinebiliyorsunuz diye. Ortalama beş yüz lirayla e, burada e, geçinebiliyorlar. E, o kadarlık bir para e, yeterli oluyormuş. Tabii elektrik ve diğer hizmetler çok fazla sayılmadığı için durum böyle. Dediğim gibi işte ev araları, çarşı araları falan böyle. Çoğunluk esnaflık ve e, buradaki işleri yapmaya çalışıyor. Yani normal bir devletin bir e, biriminde çalışmaya çalışıyor.
Evet arkadaşlar, Afrin'de bu tatlılıkları görüyor musunuz? İşte bunlar uzun yıllardan sonra ilk defa eğitime geçenler. Hepsi pırıl pırıl çocuklar. Şu güzellikleri görün. Evet, evet. Hepsinin yüzü gülüyor. Allah eksik etmesin onların yüzlerindeki bu güzellikleri. Afrin'deki bir okuldan çekiyorum şu anda görüntüyü.
طيب رح نعلمه المعنى، شو رأيكم؟ نعلمه المعنى معلش. طيب طلاب، نحن أخذنا الترتيب، رح نعد الترتيب، نرجع من الأول. أول شيء شو بنقول؟ ثاني شيء، ثالث شيء. لما نروح على البيت شو بنعمل أول؟ نكتب الوظيفة صف أولى.
Yalnızca yorumsuz takip edin. Evet, teneffüsten <laughs> içeri koşan çılgın çocuklar. Onların burada da e, okul bitiminde galiba böyle toplanıyorlar.
Söyleyeceklerimizi yüksek sesle tekrar et. Korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Biz dağların erleri. Biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız. Engel tanımaz aşarız. Yüce engin dağlara. Yüce engin dağlara. El verir uzanırız. El verir uzanırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum. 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 Düşmana çelik pençemle ezerim. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Havada. Havada. Karada. Karada. Denizde. Denizde. Çölde. Çölde. Batakta. Batakta. Çatakta. Çatakta. Çanakkale'de. Her yerde. Her zaman ve her yerde. Çanakkale'de. Çanakkale'de. Siirt'te. Siirt'te. Racu'da. Racu'da. Cinderes'te. Cinderes'te. Afrin'de. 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 Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Hazır. Daima hazır. Hazır. Daima hazır. Komando. Ölmez. Komando. Ölmez. Vatan. Ölmez. Vatan. Ölmez. Dikkat.